Biz burada bu arada. <laughs> Öf. Ay bu arada bana bugün Exxen'den kutu geldi biliyor musunuz? Exxen'den bayağı bir büyük koca... İlk kez, ilk kez bütün, bütün sosyal medyadaki insanlara giden bir şey bana da geldi. İlk kez. Gerçekten ilk kez. İçinden ne çıktı? Exxen Polar'a çıktı. Exxen e, şeyi çıktı. Kupası çıktı. Kahve çıktı. Bu arada kahve çok güzelmiş. Sevgili sevgili Acun Bey, kahve işini biliyorsunuz. Kahve çok iyi. on numara, kim seçtiyse çok iyi seçmiş, onu söyleyeyim. Hatta o kahveyi yaptım yani gayet de güzel olmuş. Ee, şey hemen tabii ki de hemen açtım. Ne yapacağım? Ne yap başka ne yapacağım? Açmayıp <laughs> ne yapacağım, saklayacak mıyım? Köşede mi duracak? Battaniye mi? O bat o polar değil mi? O battaniye mi o? Aşağıda mı? Dur bakayım, Batuhan uyanık mı ki? Bekle, Batuhan uyanıksa eğer rica edeyim getirebilir miymiş? Oyunda bu oyunda değilse. Ay. O polar mı ya? <laughs> Ben onu, ben onu bildiğim şey zannettim. Ne de dur bekle bir göreceğim. Siz nereden biliyorsunuz? Canlıda açıp oh my god thanks falan demek niye? <clears throat> Benim şakalarıma gülüp <laughs> tamam sen bunu halledeceğim. Influencer'lardan mıyız? E benim peki siz şeyi gördünüz mü? Benim ödülüm geldi. Yılın yılın kadın yayıncısı geldi. Yarabbim. İnşallah ben bunu Heh. Ödülüm geldi. Ben bunu şöyle yapıştırmayı planlıyorum. Şöyle yapıştırırsam eğer bu benim kişiliğime, karakterime, bedensel yapıma uygun bir ödül olacak. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kırılmamış bu arada. Bu tuzla buz olmuş. Gerçekten tuzla buz olmuş.
Şey yapayım mı size bu cam parçalarını <laughs> göndereyim mi? Anı olarak, hatıra olarak. Bak. Bu bir parçası. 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 Nasıl? Tekrar yollamazlar mı? Zannetmiyorum. <laughs> Şu da yanıyor ya. Ay çok sinir bozucu. Ama ben gerçekten bunu yapıştıracağım. Çünkü şu tasarım benim hoşuma gitti ha bak. Bak. Şu bence çok şık bir tasarım. Öyle değil mi? Bence çok şık bir tasarım. Minimal ve hoş. Ben bunu böyle beğendim. Bir ara halledeceğim bakalım işte bunu yapıştırma işini. Kapatalım da. Neden kırk iki? E kargo ile geldi. E şey e, herhangi bir şekilde bantlanmamış da falan ibaresi de yoktu. Kırılacak ibaresi falan da olmadığı için kırık gelmiş ne yazık ki. <clears throat> Normal hali, normal hali şu işte. Normalde şöyle olması gerekiyor. Böyle olması gerekiyordu. Ama böyle değil. Zaten bizde iki tane var biliyorsunuz ki. <laughs> Zaten biz tek senede iki tane aldığımız için bizde zaten fazla var.